Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Samsung M22 modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bugün referans olarak bu işlemlerimi Samsung A12 modelinde gerçekleştireceğim. Siz Samsung M22 modelinde kolaylıkla bu işlemlerinizi yapabilirsiniz. Format işlemine geçmeden burada şunu belirtmek istiyorum. Eğer cihazınızda önemli bilgileriniz varsa, fotoğraf, video veya dosyalarınız varsa bunların yedeğini almanızı öneririm. Çünkü format sonrasında cihazımızdaki tüm veriler sıfırlanmış olacak ve geri getirilemez durumda olacak. O nedenle bu işlemleri yapmadan önce cihazınızdaki tüm verilerin yedeğini almanızı öneririm. Ve bunun yanında cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde Gmail adresinizi hatırlamıyorsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail adresini ister. Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef cihazı normal bir şekilde açamazsınız. O nedenle Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Burada Gmail adresimizi kaldırdıktan sonra cihazımı kapatıyorum. Evet, cihazım kapandıktan sonra burada ses yükseltme ve telefonumu açma kapama tuşunu aynı anda basıyorum. Titreşim geldikten sonra burada telefonumu açma kapama tuşunu bırakıp ses yükseltme tuşunu 2-3 saniye daha basılı tutuyorum. Ve daha sonra parmağımı ondan da çekiyorum. Şimdi iki tuşu da birden basıyorum. Evet, titreşim geldi. Birkaç saniye daha bekledim ve ses yükseltme tuşundan da parmağımı çektim. Ve burada format menülerinden alışık olduğumuz bir ekran bizleri karşılıyor. Burada ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Ve burada telefonumu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Ve burada Factory Data Reset bölümüne gelip tekrar onaylıyorum. Evet, bu ekranda herhangi bir tuşlama yapmadan telefonumu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazımın yeniden başlatılmasını bekliyorum. Bu arada bu işlemlerimi referans cihazım olarak Samsung A12'de yaptım. Siz bu videonun başında belirttiğim Samsung cihazıyla da sorunsuz bir şekilde yapabilirsiniz. İşlemlerde herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde bu işlemleri tekrarlayabilirsiniz. Evet, şu an cihazım açıldı. Ana ekranın gelmesini bekliyorum. Evet, şu an cihazımın açılış ekranı geldi. Bu ekranda başlat bölümüne tıklayıp ilerlediğinizde gelen onaylamaları onay verip cihazınızın ana ekranına ulaşabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.